Merhabalar, Sebahat Hanım'la beraber. Sebahat Hanım'a sağ diz ekleminde kıkırdak hasarı vardı. Daha önce geçirdiği cerrahiler vardı. O cerrahilerden sonra artık dizini kullanamaz halde koltuk değneği, tekerlekli sandalyeyle bize başvurmuştu. Sebahat Hanım'ın dizine hem artroskopik hem de kıkırdak nakli şeklinde debritmanlarını yaptık. Şu an bize kontrollere geldi. P R P tedavilerini bitiriyoruz. Nasıl oldu Sebahat Hanım? Süreci sizden de dinleyelim.
E, Hocam zorlu bir süreç oldu tabii ki ama e, yani şu an o halime göre çok çok iyiyim.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum size.
Geziyorsunuz, yürüyorsunuz, basıyorsunuz.
Aynen hocam, aynen. Yani e, şu an hani ben bile inanamıyorum bu halime.
Evet, epey.
Hiçbir doktor e, bakmadı, ameliyatımı yapmak istemedi, burada olmaz dediler.
Hı hı.
En sonunda işte size başvurduk.
Çok geçmiş olsun.
Şu an çok iyiyiz hocam.
Eski haline neredeyse döndük yani.
Yani hemen hemen hocam, evet.
Evet, yedi ay oldu. Yine bize kontrollere gelecek. Çok geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Sağ olun hocam, çok teşekkürler.